Defol git ülkene diyorsunuz da ama ben de bir Türk'üm. Ben de bir Türk evladıyım. Sadece gözlerim çekik. Şimdi bilmeyenler için kısaca anlatayım. Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Azerbaycan ve Türkiye. Hepimiz bir Türk kökenliyiz. Aynı kökten ortak atalara sahip Türk boylarından geliyoruz. Yani biz bir el gibiyiz. Burası kökümüz ve atalarımızsa bunlar da evlatları. Yani biz. Kazakistan, Kırgızistan vesaire. Sonradan yollar ayrılmış ve şu an hepimizin bildiği üzere tip olarak farklıyız. Ama elhamdülillah hepimizin dinimiz aynı, dillerimiz çok benziyor birbirine, yaşam tarzımız, kültürlerimiz çok benziyor. Şu anda da Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan, Türk kökenli ülkeler arasında güçlü bir birlik kurma yolunda. İnşallah kısa bir zamanda hepimiz birleşir, el ele güçlü bir Türk kökenli millet oluruz. Herkese bir her şeye karşı hep beraber dimdik duracağız. Yaşasın Türk devletleri ve Türk kökenli milletler.
Kendine gel ey Turan'ın torunları.